Tamam.
Başladın mı?
Ay bu ağır mı? Yok yok, çok ağır değil.
Merve.
Başlattın mı?
Hı hı.
Ay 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 ay. Ay arkadaşlar öldüm bunu. Bu çok ağırmış. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber. Dur Deren, sen ver bıçağı bana. Süpürgemiz gelmiş arkadaşlar.
Evet.
Fırınımızla beraber sizlere onların açılış videosunu çekeceğim. Böyle şeyleri seviyorsunuz.
Aç bakalım.
Hem de her sevincimi sizlerle paylaşmak istiyorum.
Aç bakalım.
Vallahi her şeyimi kendim aldım. Vallahi. <laughs> Kendim alınca tadı bir başka oluyor. Şöyle açalım. Çok merak ediyorum. Lacivert mi koymuş? Geç ben bunu seçtiydim de.
Hı.
Bizim Philips vardı. Philips şeyini unuttum modelini. Philips vardı. Philips de güzeldi arkadaşlar. Ve Altus'u sevdik. Şimdi şeyini kullandık. Ne onun ismi Emoş? Bulaşık makinesi aldık Altus'tan.
Hı.
Çamaşır makinesi aldık. Memnunuz. Hem de fiyatı uygundu. Ay bismillah. Dur şu aşağıya indirelim kızım. Bir tane dur. Kuralım. Şimdi ev süpüreceğim çünkü. <laughs> Vallahi. Emoş ne zaman getirdi çocuk?
Az önce oldu.
Ha? Ay güzelmiş Emoş. Kendi çeyizine al Merveciğim diyorsunuz ama daha ben evlenmiyorum arkadaşlar. Babamın evinde olduğumuzda. Aa, bizim eskisinin modelinden değil mi Emoş?
Hı hı.
Philips, bunun Philips modelini unuttum. Philips'i de. Maviydi böyle.
Çekim gücü mü kenardaki?
Bilmiyorum ki Emoş. Şöyle 2, 3, 4, 2 başlığı var. 2 de şöyle var da bizim ötekinin fazlaydı iyi.
Hmm.
Malzemesi fazlaydı. Garanti belgesi. Ayın 22'si 27'si arası veririm dedim Murat abiye Emoş. O da sıkıntı yok Merve dedi. Ay güzelmiş. Ben mavi rengini çok severim arkadaşlar. Şşş, dur dur getir buraya getir de bir de ölçeyim onu bakayım.
Ay.
Ay Emoş şuraya mı takacak bunu? Emoş nasıl takacak bunu?
Bilmem.
Bunu şuraya takacak. Kızım dur be annem. Ay çok heyecanlandım şu an. Böyle yeni bir şeyler alınca çok heyecanlanıyorum biliyor musunuz? Emoş kamerayı yamultma.
Hadi bakalım.
Ay Emoş bunu. Emoş şöyle mi ki?
Sıkma.
Tamam.
Tamam mı? Ay.
Ay. Merve düşürüyordun anam.
Uf, dişim ağrıyor arkadaşlar bir yandan vallahi. Şöyle mi ki acaba Emoş?
Evet.
Ya dur bakayım.
Böyledir.
Böyle mi ki?
Böyle.
Ya şu mu ki şu mu ki hangisi?
Buydu.
Odur ya.
Böyle.
Böyle mi ki?
Hı hı.
Arkadaşlar böyle mi ki? Nasıl? Ben de bilmiyorum. Bayağıdır süpürge almıyorum elime. Durun bakalım şeyden. Siz ne gördünüz, ne yaptınız arkadaşlar? İyi misiniz? Fatma Deren gel kuzum. Fatma Deren'i soruyorsunuz. Fatma Deren'im de iyi. Çok şükür bugün iyi teyzelere. Allah razı olsun hepinizden. Güzel güzel yorumlar yaptınız. Teşekkür ederim hepinize. Ay dur, burada yazıyor Emoş. Yazıyor mu? 10 11 12. He doğru. Doğru dur. Doğruymuş kız. Böyle herhalde. Böyle mi? İnşallah böyledir arkadaşlar. Durun garanti belgesine bakayım. Bak burada her şeysi yazıyor. Bu neymiş? Merdiven basamakları.
Torbaya dikkat edin dedi.
Heh.
Temizliğin hakkında herhalde. Bilmiyorum artık.
Torbaya şey dedi. Mesela sulu yerleri çektirme dedi bana.
Doğru.
Böyle arkadaşlar süpürgemiz. Ben beğendim. Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi klanımızı getiriyor.
Şimdi fırını açalım beraber.
Şurada da çekim gücü var aynen.
Ha güzelmiş.
Max min diyor arkadaşlar.
Ha?
Şuradan görürse.
Emoş o ne oluyor ki?
Çekim gücü işte bu.
O nasıl oluyor?
Ne kadar çekeceğini buradan ayarlıyor.
Oradan mı ayarlı?
Aynen.
Ha, arkadaşlar şurada da malzemesi.
Ne baba?
Onu şöyle.
Başlıklar.
Klanımızı açalım mı şimdi?
Garanti belgesini onu bunu şuraya koy.
Fırında afille. <laughs>
Fırına bakacak arkadaşlar. Ben beyaz beğendim de. Bizim mutfağa ben siyah ya da gri alıyorum malzemeleri. Murat abi de kalan beni çözmüş, bana siyah göndermiş. Teşekkür ediyorum buradan ona. Ay. Ay ağırmış ama var ya. Bıçak nerede kızım? Nereye koyduk bıçağı?
Fatma buldu. <laughs> Ne bileyim şurada mı?
Nereye koyduk? Fatma şurada bıçağımız var. Getir kızım haydi. Akıllı kızım.
Ben açayım mı?
Ya sen aç şurayı şöyle yap. Elini kıstırma. Getir bakayım. Dur.
Yapmadım.
Trendyol sepetimde kaldı bu ay arkada. Ay elimi kestim. Sepetim arkadaşlar bu ay.
Pufudu.
Buna bayıldım. Ay beyazmış hem hoş. Keşke siyah alsaydım.
Niye beyaz? Üstü siyah ama karton.
Ne bileyim ben beyazmış. Neyse olsun. Keşke siyah alsaydım.
Beyaz iyidir ya. Beyaz iyidir. <laughs>
Aynen beyaz iyidir de siyah alsaydım keşke. Ben de siyah bekliyordum.
Tüh.
Gri alsa mıydım ki? Ay değiştirsek mi ki? Neyse. Ya yo ya yo, beyaz iyi. Beyaz iyi, beni şaşırtman. Durun.
Beyaz iyi.
Beyaz iyi ya. Olsun.
Ne kırma?
Nasıl çıkaracakmış bunu?
Ters çevireceğim herhalde kartonu.
Dur bakayım Fatma Deren getir hele.
Ya da kenarlarından yırt.
Getir. Bunu da size. Neyse kartonlu.
Karton.
Gri var. Beyaz var.
Yürüyün.
Hangi modeli var Emoş?
Ne bileyim değişik.
Meyve güzeller güzel olan.
Yırtıyor.
Poşeti falan da siyah olsaydı tüh, kafam hiç çalışmadı.
Senin kalan çalışmamış nerede?
Yo ya güzeldi ama. Ben baktım ya dün, güzeldi. Çok güzeldi.
Çıkaramadım.
Durun bakayım ben halledeceğim bunu. Şşş, dur sen bir. Sen şu tarafa geç de ben çıkartayım.
Tamam. Açacağız bakalım neden?
Bakın siyah gözüküyor da. Mavi var. Ay ne mavisi kız. Kafam da gitti. Şunun içine toplayayım canlar.
Beyaz.
Göstereyim o. Şunun içine toplayayım. Hah, şöyle. Ay bu çok toz şeyli. Süngeri dökülmüş. Durun dur. Dur derenim. Kuzum dur anne.
Açtım ben.
Dur bir tane. Ben yapacağım, sen dur. Çok zor açtım bunu ya.
Açtım ben.
Niye böyle oldu? Ben niye bir şeyleri hep zor açıyorum? Çok mu heyecanlanıyorum ondan mı arkadaşlar?
Ne bir?
Ay ay durun durun. Ters açtık.
Çok açacak Merve.
Ama gözüküyor mu? Göz.
Gözüküyor.
Oo süper.
Oo süper.
Süper. Süper ki süper. Abo.
Ay bu ne? Ha altında var. Teşekkür ederiz. Vallahi iyi de güzel. Bu etiket mi acaba?
Herhalde.
Ha, etiket bu.
Hadi aç bakalım Merve.
Denerken de video çekerik arkadaşlar. Bu fırınımız da böyle. Çekin. Şundan çıkaracağım ya, ondan yaptım. Çıkartamadım ki Emoş video çekiyor. Bahinci yine beceriksiz diyeceğiniz de ne öreyim yani.
Ha?
Durun, durun ben size ayarlayacağım.
Oo süper süper ki süper.
Fatma dur, oraya buraya savurma onu. Bunun garanti belgesi yok mu?
Vardır içinde.
Şunun içinde mi?
Hı.
Var var bunun içinde, dur. Şu bıçağı al sen. Bıçağı al hele Fatma.
Heh, İçine bakalım.
Aç bak. Abo.
Ben içine orada da bakmıştım zaten. Bunlar neymiş?
Ayaklıklar mı?
Hemen burada kullanım kılavuzu, garanti belgesi. Şöyle. Normalde ben Altus alacaktım arkadaşlar. Marka değil. Ama çek bakayım. Şurada ısıtma derecesi var. Ben size az sonra gösteririm bunu. Bayram diyorum kız. Bayram nereden çıkıyor? Bayram abi diyeceğim. Murat abiyle denedik. Altus'unki 60'ta ısıtmaya başladı. Bu 0'da ısıtmaya başladı. O yüzden bunu aldım. Hani bu böyleydi. Şöyle derinlikte bir kabı var. 40 litre. Ay sokamadım Emoş içine. Nasıl sokuluyor bu?
Ha, sok.
Sokamadım ki içine. Heh. Şöyle bir de böyle kabı var. Güle güle kullanalım. Fişe de sokardık aslında, bir denerdik ama artık başka bir şey yaptığımızda deneriz. Şuradan şunu çıkartayım. Ya da kalsın mı?
Meyve kalmasın.
Şey A artı iyi.
Bilmem ki. Bak hele garantisine.
Bak bakalım.
Biz genelde her şeyi A artı alırız arkadaşlar. Daha az yakar. Tavuğu diyor 60-70 dakikada pişirme süresi diyor. Kek 35-40 dakika. 200-220. Ha, burada dereceleri yazıyor. Bak her şeysi yazıyor. Alın arkadaşlar, ihtiyacınız varsa çevre köydekiler burada abiden alabilir.
Evet. Herkes Murat abimden alabilir.
De.
Çıkartayım mı?
Süpürgeyi 4500 aldım. Bunu da 3000 aldım. Altus'unki 4000 idi. Bunu aldım. Bunu önerdi. Bunu aldım. Ben şöyle açayım.
Oo.
Niye alttaki şey yapmıyor?
Fırına mı sıkışıyor bilmiyorum ki.
Bilemedim ki. Çekil bakayım. Çekil çekil.
Mikrodalga iyi bu.
Bu mikrodalga değil, bu pişirenden. Fırın, düz fırın.
Şey, fırın. Ha.
Mikrodalga değil.
Merhaba baba ne?
Mikrodalga ayrı. Ay keşke çıkartmasaydı.
Şimdi.
Bunlar kaldı. Bunlar nasıl çıkartacağım?
Babam.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Videomun devamını böyle devam ettirdim. Hepinize teşekkür ederim. Çok güzel yorumlar yaptınız. Fatma Deren'i merak ettiniz. Beni aradınız, sordunuz. Arayan soran herkese teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Bir kez daha sevildiğimizi anladım. Vallahi Fatma Deren kısır istiyordu 2-3 gündür. Yapmak bu akşama nasip oldu. Saat kaç Emoş?
Merhaba.
Saat dur bakayım.
Merhaba. Şöyle bir şey yapar mısın?
Bak bakayım bir. Yapayım aşkım.
Saat 7'ye de geliyor.
Şöyle şey var ya.
Ne prensesim?
Mercimek köftesi. Onu yapsaydın çok güzel olurdu.
Sıra mercimek köftesine geldi. Kısır bitti.
Vallahi.
Kısır yapalım, yanında mercimek köftesini yapalım. Olur mu?
Olur. Fulya'da bir kısır yediydik, aklıma o geldi.
Ne zaman yedik kız?
Ha?
Fatma sen neydin o? Fatma Emoş sen neydin ki?
Ben yoğurdum herhalde, bilmiyorum.
Sen yoğurdun. Fulya ile burada mıydıydık ki? Bir Fulya meselesi vardı ya, kimidi ki? Yanımızda kimidi ki? Levga mıydı?
Leo kaydı.
Levga'ydı kızım. Levga ben.
Yediydik o gelene.
Fulya.
<laughs>
Merhaba, bir tane yiyeyim mi?
Aşure mi vardı ki?
Nasıl kız? Nasıl kızdıydı?
Aşure mi vardı ki Levga mı?
O yoktu.
Aşure yoktu değil.
He.
Aşure yoktu dur.
<laughs>
Al şunu ye. Sen de yiyin mi? Aşure yiyeyim mi?
Yok gerek yok.
Aşure miydi ki? Kimin? Biriydi ya.
Leo kanki buradan duyuyor.
Levga.
<laughs> Duyuyor bizi.
<laughs> Burada az sonra bir arayalım onu, ne örüyor. O beni aramış, ben ona dönemedim bu.
Ama ama.
Çok yoğunudum arkadaşlar. Bir sürü işimiz vardı vallahi. Ne annem?
Sen niye pazardan salatalık alıyorsun? Bizim tarlada var ya salata.
Tarlada geçti kalan vardı salatalığın.
Var. Babamın akşam baktı.
Ha!
Vallahi.
Soktum ben onun neresine baktınız?
Baktı. Baktı.
Sizin ahıl da bir eriği. <laughs>
Eriye neye mi baktılar ki de?
Ne bir eriği topladım ki ben.
Erik ağacına. Topladım iyi çok oldu eriği de topla.
He.
Hı.
Armudumuz her sene bir iyi verirdi ki. Bu sene vermez.
Her sene veriyor esas.
Diyor her sene değil, 2 sene, 3 senedir veriyor.
He.
3 senedir veriyor.
Bilezik.
Ayağımı da böyle ettim arkadaşlar. Bağdaş kurdum. Kusura bakmayın. Vallahi ayağım da ağrıyor. Ayağımı çeke çeke yürüyorum. Yürüyemiyorum. Ayağımı çarptım. Uykuluyken tuvalete gidiyordum. Kapıya çarptım. O da bayağı bir sert çarpmışsın. Gözüm görmedi.
Yanağım şişidi. Bir de bu dişimden dolayı ateşim çıkıyor arkadaşlar gecelere. Doktor dedi ki çok normal dedi. Ateşinin çıkması dedi.
Zeytin dolandır ağzında.
Kız zeytin ilaç verdi bir tane. Yani onu yutmasam vallahi kaç bir filme. Bir günde 8 tane ağrı kesici yuttum vallahi arkadaşlar. O kadar kötü bir şey ki bu diş ağrısı. Ben daha ömrümde böyle diş ağrısı çekmediydim. Bu 20'likte çektim ben de.
Hayır.
Benim dişim kırıldı, şeyim oldu. Vallahi ameliyat oldum. Damağımı yardılar. Böyle ağrı çekmediydim vallahi bak. Vereyim mi?
Hı hı.
Al şunu. Böyle ağrı çekmediydim vallahi. Birden böyle olunca vallahi çok kötü oldum arkadaşlar. Bir de 2-3 senede çıkaramadım ben bu dişi. 18 yaşından beri çıkaramadım. Bir iyi iyi çıkıyordu. Böyle hiç ağrımadıydı. Yarısını çıkardı bir durduydu. Yarısı da çıkmaya başladı. Ondan sonra elim yüzüm şişmeye başladı. Bir hale döndüm. Çamaşır makinemiz çalışacak. Vallahi bir ton makinede çamaşır birikmiş arkadaşlar. Bir tonunu da yıkadık Emoş'la. Ben yıkadım, bastım düğmeye. Yazık Emoş da serdi. Marulumu doğrasam ki.
Evin işi hiç bitmiyor ya.
Evin işi hiç bitmiyor arkadaşlar. Vallahi perdelerimiz yıkanacak mı? Yani perdelerimiz de temiz aslında da. Şöyle bir ne bileyim bir yıkayasım geliyor. Şöyle bir her şeyi bir temizleyesim geliyor. Ama şu örtüler de güzel bizim örtülerimiz ama bu örtüleri de ne bileyim karartıyor içimi. Gri mi alsak ki?
Ne bileyim valla.
Karartıyor içimi diyorum, gri istiyorum. Bana bakın hele. Ama şu an koltuk örtüsünden daha önemli işlerimiz var. <laughs> Allah. Şaka bir yan.
Doğru.
Şaka bir yana arkadaşlar, yani en son mesele bunlar. Aslında 200 liraya var pazarda ama onlar kayıyor. Bizim şeyimiz yani bizimki kaymaz yani.
Kılıflı ya. Süngerli bizimki.
Süngerli altı. Aslında o adama bir sorsak kaça diker ki?
Çevikler miydi o?
Ben bunu kesme.
Perdeci. Perdeci de diktirdik annemle.
Hayır.
Kimi dikiyor o? A? Dur bakayım ben o avrada bir soruyorum.
Gül ağaçlı biriydi.
Ne?
Böyle keli değil ya.
Kulağı açtı ya Aksaray.
Aksaray mı? Hiç hatırlamıyorum.
Aksaray. Sen küçüğüydün ki bunu diktirdiğimizde.
<laughs> Esas küçüğüydü.
Dedem öldüydü. Yo dedem ölmeden.
Biliyorum ama.
Çeviklerden aldıydık şeyi.
Annemle gittik hatta.
Çeviklerden aldıydık bunu. Aslında bizim bir var ya salona da alınacak biliyor musun? Da işte. Merve hangi bir işi düşünsün arkadaşlar.
Güzel mi Fatma?
Elleme annem iyi mi?
Yok.
İyi mi? Bekle. Deneyi yeme tek.
Ben
Emoş ablan da bir çay demler.
dökeyim mi?
Yok.
Vallahi böyle doğru gelişi güzel. Arkadaşlar kendimiz yiyeceğiz. Mesela bir misafir neyim geldi mi özeniyorum da böyle kendimiz yiyecek zaman hiç özenmiyor.
Ha.
Marul da fazla doğramışsın herhalde. Bugün Ennur'u gördüm. Ennur'un selamı var sana.
Aleykümselam.
YouTube'u dedi izleyemedim. Fatma'ya ne oldu dedi. Nur Sename dedi vallahi bir şey dedi de anlamadım. Ben de hey kız dedim böyle böyle oldu dedim. O da part time çalışıyormuş. Annesi biraz iyi olmuş.
Hmm.
Ne olmuş annesi?
Neydi kız onun adı? Akşamları dedi çalışıyorum dedi. Gündüz Merve dedi ayağı kırılmış.
Annesine ne olmuş?
Kevser'in gibi.
İyi miymiş ya?
Buradan da dün bana bir takipçimizin kızı yazdı. Hem de benim takipçim kendisi. Neslihan. Buradan sana selam yolluyorum. Çok sevindim gerçekten bana yazmana. Dün akşam bayağı konuştuk. Seni çok seviyorum.
Merhaba kesili değildi ayası.
Fatma Deren'i de senin için çok çok öptüm. Şerefli Kocahisarlıymış arkadaşlar. Ailesi full beni takip edip izliyormuş. Teşekkür ederim. Çok tatlısınız hepiniz. Ay, gelin hep beraber kısır yiyelim arkadaşlar. Bugün de kısır günü. Toplanın gelin. Çay içerik, kahve içerik. Ben kısır yapıyordum. Beni Hacer abla aramış. Hacer ablayı da çok soruyorsunuz. Ondan sonra onun da internetinde sıkıntı var.
Merhaba domates yiyeyim bir tane.
O yüzden. Fatma sen de var ya önüne geldi mi yemiyorsun, böyle yerlerde yiyorsun.
<laughs>
<laughs> Onun da internetinde sıkıntı varmış arkadaşlar. Ondan YouTube atamıyormuş. Yani kalan morali mi bozuk, çekmek mi istemiyor. Orasını da bilmiyorum. O da benim gibi bir YouTube'u bırakıyor, geri başlıyor. <laughs> Ben de öyle de. Ben bu aralar çekiyorum arkadaşlar. Şeytanın kulağına kurşun olsun. Bu aralar bırakmıyorum, çekiyorum.
Bu da domates yiyeyim mi?
Tut. Bu var ya sizi görünce iştah geliyor. Kameraya çıkınca iştah geliyor. Normalde hiç böyle yemiyor.
Esas öyle.
Normalde hiç böyle yemiyor. Ben bir şey doğrarken istiyor. Öyle mi de aklısına geliyor ki? Bir iştahlı yiyor. Sadece çiğ kote çöreğinin çiğsini.
Bu da biliyor musun?
Sadece bunu iştahlı yiyor Fatma.
Bu da biliyor musun?
Git yürü dolaptan getir sahne.
Tamam. Ben çok seviyorum sen doğradığını.
Ne canım? Bekle bekle. Şurada artarsa biraz. Ya kısır yiyeceğim az.
Şey var mı ki film?
Bu gün nereden ne?
Pazartesi.
Bir gece masal var herhalde.
Ne var? Salo.
Deha mı var?
Salam.
Deha'yı dün izledim ben.
Ama şu an okula gidiyor mu?
Yok.
Bilmem ki ne var. Kalpazan var. O mu var ki?
Ne baba?
Kalpazan var.
Ben şunu iyi Fatma.
Ne?
Bir ya da ben rahatsız etmem.
Tamam. Ben çok seviyorum senin doğradığını.
Az sonra da kısırı yiyemeyeceksin. Onları yi.
Biz kaşıklar.
Ama şu kameraya bakarak kim geldi?
Kimse.
Niye köpek havlu ora? Yoldan geçen arabaya mı?
O dışarıda ya.
Nerede?
Dışarı koyduydum.
Dışarıda.
Babam gelince girer zaten o.
Aa, geçsin değil mi?
He. Kendi çıkmak istedi. Ben de çıkardım.
Hı, iyi tamam. Az sonra bir yemek ver, içeri tıkıver.
Tamam.
Hele havlıyor. Sesini böyle duyarım köpeğe. Gece de havlıyordu. Niye havlıyordu? Kedi miydi? Köpek miydi o
O her şey havlıyor ya.
Merve ben yağlı kedi gördüm.
Nerede gördün?
Bizim duvarın kirende.
Yavrular da yok kalan.
Var kız, bir tanesi kalmış.
Bir ara bir kunlu ordu biliyor musun bizimki? <laughs> Bıraktı.
Git otur.
Kalan yok.
Ama
Karar mı oldu?
Denesi mi çok olur, yeşilliği mi ben bilmem ki.
Aman tamam iyi oldu arkadaşlar, iyi olmadı mı? Az sonra baharatını
Limon da atı yeter.
iter ya aman ben çok yeşillikli de sevmiyorum. Bu yağladım mı şimdi iyi olur.
Karel karel.
İyi atma, iyi kalan iyi.
Aha.
İçinde kaldı onun. <laughs>
Kızım itme itme, elini hem kesen kuzum, itme anne.
Kesmem ben.
Kesen.
Ben bile kesiyorum, sen nasıl kesemem?
Kesemem ki.
Prenses.
Ben de dert edelim elime.
Dikkat mi den?
Aha. Merve baba elime ne oldu ki?
Olsun. Şey soba yanmıyor mu?
Odun atmadın mı?
Attım.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar. Ben bunu götüreyim, yağlayayım, baharatlayayım. Sizler de kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.